O Adem Hoca, Merkez Bankası'nın matbaanın en düzgün adamıydın ha. Senin yüzünden yamuk iş çeviremezdik ha.
E, ayağımı kaydırdın İstanbul'a. Rahat etmedin mi sonra?
İçerisi sıkı artık. Eskisi gibi değil. Biz de ne yaptık? Tezgahı dışarı kurduk. Esas senin tezgah açmana şaşırdım.
Hayat şaşırtıyor insanı.
Gravüründen tanıdım seni. Malum piyasa küçük. Ama sıkıntı büyük. Mesela müşterilerim azaldı. Ne yapacağız?
Serbest piyasa, rekabet. Sen de fena usta değilsin Cemil. Herkes kendi işine bakacak.
Buna izin vermem ki.
Ben de izin istemedim zaten.
Oğlum nereye götürdüler bu herifi? Hala gelmedi.
Abi ben de çok tedirgin oldum ya. Çıkıp bir baksak mı?
Nereye bakacağız ki? Nerede arayacağız? Neyse bekleyelim biraz daha. İlla gelir.
Aç kapıyı. Adem Hoca, bir daha kimseye para bastığını görmeyeceğim. Bu sadece sana küçük bir uyarıydı. Bir sonraki tayinin öteki taraf olur. Devam et.
Canan, ne yapıyorsun?
İşte hesapları kontrol ediyorum.
Ya hiç konuşamadık. Nasıl, evde duruldu mu sular? Naz iyi mi?
Yani işte ne desem biraz daha iyi.
Gel bir şeyler içelim. Hem kafan dağılır.
Ben bence işleri bitirip eve gitsem daha iyi olur Sinan.
Yaparsın yarın ya, hadi gel.
Adem?
Adem! Adem! İyi misin? İyi misin? Ne yaptılar sana? Ne yaptılar? Aç gözlerini ne olur, ne yaptılar sana böyle? Açar mısın gözlerini lütfen? Oh! Kalk! Anahtar nerede? İçeri gireceğiz. Dikkat et. İçeri gireceğiz. Tamam. Bekle. Dikkat et. Dur. Gel. Gel. Beraber kalkacağız, tamam mı? Yavaş yavaş beraber kalkacağız. Beraber kalkacağız. Yavaş yavaş dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Oh! Ne yaptılar sana böyle? Dikkat et, yavaş. Bana tutun, bana tutun. Tamam, girdik içeri. Biraz gayret et. Tamam mı? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam.
Seninki işi pişirmiş kızdı. Gel, gel biz gidelim hadi gel. Boş ver. Geç arabaya canım. Gel.
Nasıl ya?
Ha, İsa ben senden yine bir şey isteyeceğim ama aramızda. Bu e, Adem Hoca var ya darphaneden. Evet Adem Dönmez. O neden darphaneden ayrılmış? Bir ayrıntılı baksana. Hadi tamam.